Evet arkadaşlar, Talklayan T V'ye hoş geldiniz. Benim adım Alperen. Abimin adı Furkan. Bugün yine bomba konularla, çok eğlenceli konularla elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce
Benim. Döndürebildiğimizce.
konuşacağız.
Veriyorum o zaman.
Ver.
Veriyorum. Intro.
Evet. <coughs> Bugün, bugün bize anlat. Bir kere de sen anlat. Bugün biz ne yapacağız?
Lan bugün hep ben anlatıyorum. Normalde hep ben anlatıyorum.
<laughs>
Sen hiç konuşmuyorsun ki amına koyayım. Ben böyle paso konuşuyorum.
Ama bu konuşmanın olayı bu. Ben aralara serpiştireceğim yani tabii.
Ha tamam. Sen bitireceğim, ben konuşacağım.
Tabii tabii. Mesaj atsam mı yoksa atmasam mı ikilemi?
Atmasam.
Onu seçersin ama oluyor mu?
Atmasam. Tamam atmasam seçerim.
Atma, atma mı?
Atmadan olmaz.
Atıyor ya.
Atacaksın. Bak bak mesajı atacaksın ama atmayacağım diyeceksin yani. <laughs>
<laughs> Zaten atmış olacaksın.
Tamam atmış olacağım. Ama diyeceksin ki yok mesaj atmıyorum, atmayacağım diyeceksin. Sabah kalkacaksın, adam baksın mesaj atmışsın, anladın mı? <laughs> Ertesi gün bir daha bir daha.
Peki attıktan sonra ağlama durumu? Ya neden attın, neden attın, neden attın?
Ağlamak yok canım, yok.
Mesela ben bir insana mesaj atıyorum. Atmak istemiyorum yani atasım gelmiyor ama atısı da geliyor daha çok.
He.
O onu yeniyor. Bir bakıyorum Allah be gitti, Allah gitti.
Gitti.
Ama sonra üzülüyorum.
Ya şöyle bak şimdi. Karşıdaki kişi cevap verdiyse eğer o zaman diyorum ki aa, tamam ya yine böyle ufak tefek ya olabilir diyorum.
İyi olmuş.
Bak iyi olmamış da atmasam daha iyi ama hani nasıl diyeyim? Sonuçta bir cevap gelmiş ya. O zaman diyorum ki aa, tamam yine attım.
Evet.
Ama şey oluyor bir de.
Devam.
Mesajı atıyorsun. Sabah bakıyorsun bakıyorsun mesajı atmışsın. Ama karşı taraftan mesaj gelmiş.
Daha kötü.
<laughs> O zaman diyorum ki Allah'ım ya diyorum, neden attım ben bu mesajı amına.
Neden attım ya?
Hani o kötü evet.
Neden yani? Ama bazı insanlar mesela mesaj atsın diye bekliyor ve bunu başarıyor, mesajı atmıyor ve alıyor mesajı.
Tamam.
Mesela aramak da aynı. Arayayım mı aramayayım mı ikilemi?
Hı. Evet.
Aramayayım aramayayım aramayayım. O zaten arar. Gerçekten de arıyor. E o arayınca da diyor ki oh be diyor, iyi ki aramamışım, nasıl olsa o beni aradı.
E tamam ben aramasam aramayacak mı yani?
İşte o kişiden kişiye değişir.
Değişir.
Sen arayan taraf mı olursun, aranan taraf mı?
Ya şimdi
Bak bence sen bir kişiyi arayan taraf olursun ama geri kalan bütün dünyayı aramayan taraf olursun.
tamam. Evet ben kimseyi aramam.
Ama o kişiyi ararsın.
O kişiyi de aramam. Kimseyi aramıyorum artık. Aramıyorum lan kimseyi istemiyorum hayatımda kimseyi kardeşim.
<laughs>
Çıkın hayatımdan. Kimseyi istemiyorum artık. Yek yaşıyorum bundan sonra. Ase aseksüel oldum ben.
Yek. <laughs> Allah seksüel olmuş.
Tabii ase <laughs> Allah kardeşim.
Abi o seksüel olmuş. Abi o seksüel olmuş.
Bundan sonra aseksüel takılıyorum.
Aseksüel olunur mu ya? Aseksüel bu dünyada nasıl aseksüel olur? Kendine bu kötülüğü nasıl yaparsın ya?
Yok bundan sonra aseksüelim kardeşim. Bundan sonra aseksüel takılıyorum. Yeter.
Aseksüellik iyi bir şey mi kötü bir şey mi? Yorumlara yazın. Aseksüellik seçim midir?
<laughs>
Yoksa bir
Histir ya.
his midir yani?
Şaka maka as- aseksüel tabii gidelim de. Ama şeydir yani kimse ben aseksüel olacağım deyip de aseksüel olmaz yani.
<laughs>
İçinde öyle bir hissiyat yoktur.
Aseksüel olur yani.
Öyle yaşar.
E öyle yaşar tabii yani, ne bileyim. Sonradan mı gelir acaba?
Aseksüel insanların şimdi bak, aseksüel demek asosyallikten çok farklı bir şey değil mi?
Ya seksi, seksi, seks aramıyor yani.
Ya hiçbir şekilde.
Seks, seks yok hayatında.
Bunu nasıl tatmin ediyor? Onun da orada her insanda olduğu gibi o aseksüel kişinin de öyle bir hormonu mevcut.
İşte demek ki değil mi artık, hiç araştırmadım bilmiyorum da.
Aslında araştırılması gereken bir konu. İnsanların çünkü onu o aseksüel, aseksüellikten kurtardığın zaman ona bir iyilik yapmış olmuyor mu?
Ama şey gibi bilgim var yani. Tabii yine götten sallama olabilir de.
Kaynak göt.
Kaynak göt. Götleri var da şey yapmana gerek yok.
Sansür.
Sansüre gerek yok.
Gerek yok muymuş?
Göt abi yani sonuçta. Götüm yani. <laughs>
Popo?
Pop, popomdan aldığım bilgiler. <laughs> Yani.
<laughs>
Çin'in galiba. Çin'di lan galiba. Olabilir Çin.
Neymiş bilgi?
Çin'in yüzde yirmisi falan aseksüelmiş.
Yüzde yirmisi.
Aynen aynen. Bayağı büyük bir çoğunluk. Sallamış olabilirim yani. Büyük bir çoğunluk var yani. Aseksüeller bayağı takılıyorlar.
Allah Allah.
Aynen.
Nasıl aseksüel bu kadar nasıl ürüyorlar o zaman amına koyayım ya?
Oğlum yeter işte, o kadar biliyoruz ya, kudurma.
Çok onlara zorun onlara zorunlu aseksüellik aşılanmış da olabilir.
<laughs>
Şapma atıyorlar artık yemeklerine. <laughs> Siz aseksüel olmayın. Kendi canınızı, kendi zevklerinizi, aynen.
Evet, aseksüel olmayın. Sevişin. Her yerde sevişin. Bulduğunuz her yerde sevişin. Sevişmek, sevişmek güzeldir.
Onu bir önceki videoda göreceksiniz.
Herkes sevişiyor. Her, her yer, her şey sevişiyor. Böcekler sevişiyor, kuşlar sevişiyor. Ondan sonra aklına gelebilecek her şey sevişiyor yani.
Peki sana bir soru.
Tabii.
Bir insan niye başka yani bir kişi sana geliyor diyor ki ya sen bir kişiye gidiyorsun diyorsun ki kız arkadaşın olur, herhangi birisi olur.
Tamam.
Ben dersin seninle sevişmek istiyorum yani.
Tamam.
Ama o kişi diyor ki hayır ben istemiyorum.
E tamam, istemeyebilir canım.
Yani bu ikili ilişkilerde neden o kişi o kişiyle sevişmek istemiyor olabilir?
Şimdi erkek ya beğenmeme durumu olsa bilmiyorum ya.
Beğenmeme durumu mu olabilir?
Belki olabilir. Yani şey olabilir en başında. Hani seni istemiyordur. Gerçekten bir ilişki olarak istemiyordur. Daha sana söyleyememiştir ama hani bir kere dedin sevişmek istememesi normal. Hani olabilir. İkiyi söyledin olmadı.
Tamam.
Artık üç. İlişkiniz de uzamış gidiyor ve hiç sevişmiyorsunuz.
E yani.
Ya büyük ihtimal ya seni kırmamak için senden ayrılamıyor. Ya da ortalama iki haftaya götüne tekmeyi yersin yani. Olay tabii canım abi ya.
<laughs>
Ama sevişmek şart yani abi. Seviş, sevişilir yani.
E tabii. İlişkinin temel kaynaklarından birisi o yani.
E tabii canım. Tam minimum. Ya, tabii ilişkiden ilişkiye çok farklılık gösteriyor da.
İlla ki.
Ama pardon maksimum bir buçuk ay sonra falan artık tıkır tıkırdatmaya başlar yani. O başlar ya, başlar tabii canım ya.
E başlar, olay başlar.
Çünkü zaten öncesinde bir flört dönemi oluşuyor.
E tabii oradan bir konuşma, mesajlaşma.
Bir mesajlaşma zaten hani öyle bir dönem. Hani ondan sonra artık sevgili oldun mu yine bir ay sonra tıkırtılar başlar yani.
<laughs> Başlar başlar.
<laughs> Tıkır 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 tıkır.
Ufak ufak. Ufak ufak.
Sürtüşmeler, elleşmeler, oynaşmalar. E başlıyor yani, bunları biliyoruz yani.
Başlar.
Örneklerini yaşıyoruz.
Başlar.
Aman canım gülüm. Şey, tabii tabii film izlerken salaktan böyle çekiyorsun amına koyayım.
<laughs>
O da zaten hemen şeyse böyle hemen bir omzunu yaslar.
Hemen böyle, aynen.
Tabii iyice böyle, tabii olay öyle gider bak böyle.
Yanaşma başlar. Peki o mesaj o mesaj mıdır?
O mesaj o mesajdır. Ben mesajımı öyle veririm yani.
E, o mudur yani?
Vücudumu yakınlaştırırım önce.
Aynen.
Çünkü nasıl sevişmeye davet edersin? Ben bir gidip kıza mesela şey demem yani. Bir kadına. Hadi sevişelim. Değil mi?
<laughs> Hadi sevişelim.
Ah, olmaz ya. Hadi sevişmeyelim, sevişelim Allah aşkına sevişelim artık yeter.
<laughs> Ama şöyle bir şey var. Bak birkaç gündür seninle bir tane dizi izliyoruz.
Tamam. Sex five.
O dizide Sex Spy, evet. İzleyin herkesin, herkesin izlemesi gereken bir şey.
İzleyin, güzel, çok güzel.
Tabii anlamı anlaşılacağı üzere seks yani konuşuyor. <laughs> Dizide herkes sevişiyor.
Evet.
Bir kişi hariç.
Ama dünyada herkes sevişiyor.
Evet ama benim mesela şöyle bir durum var. Benim çevremde kimse sevişmiyor.
Ya sen nereden biliyorsun canım? Biz o kadar açık bir ülkedeyiz ya. O da şey ama. İyice böyle artık abartılmış bir seviyede.
Orada da tabii ama gerçek yani herhalde.
Bizim de Türkiye'de daha da hiç yokmuş gibi gösteriliyor.
Kör körüklenmemiş evet.
Ama sonuçta bunun ortası var yani. İnsanlar sevişiyor yani. Kim sevişmiyor abi ya.
Bunu zaten bir önceki videoda konuştuk. O, sonuna kadar izlerseniz görürsünüz.
Yani. İnsanlar sevişiyor abi. Sevişin amına koyayım. Sevişin.
Tabii sevişin.
Bol bol sevişin yani. Sevişmek ömrü uzatır. Tabii orgazm baş ağrısını azaltır. Kansere, mideye, ülsere.
yüzde yüz vücuda sağlıklı tepki verir yani.
<laughs> Tabii canım ya.
Kansere de yani.
Tabii kansere, ülsere, mideye, yani her, her türlü şey derde deva yani.
<laughs> Hiç hayatında AIDS biriyle tanıştın mı? AIDS.
Tanışmadım. İstemem de tanışmak yani. Erkek olarak mı?
Ya tanıştıysan da haberin yoksa.
O zaman ben de hiç olurdum ama ölürdüm abi.
Aynen.
Ben de ben soğukluğu da yok. Ben tertemizim kardeşim.
Evet.
Tabii bende hiç türlü hastalık yok.
Dikkat edeceksiniz bazı şeylere.
Tabii. Korunmak çok önemli. Ben korunmuyorum ama sizler korunun Allah için de.
Korunmuyorsunuz bak, korunun. <laughs>
<laughs> Korunun. Gelip kontrol edeceğim.
Takmadıysanız ben takacağım.
<laughs> Takmadıysanız gelip bakarım vallahi bak. Zorla taktırırım yani.
<laughs> Çık lan çık bak, çık çık.
Tabii. Tabii. Fazla dar olmasın. Fazla geniş olmasın.
Tabii.
Bu işler içinde kalır gider yani. Olmaz.
Tam olarak boyutuna göre olacak.
Tabii fazla dar olursa zevkten kısar. Ondan sonra boyutları tam uygun olmalı. Partnere göre özel seçimler yapılmalı. Yine okey reklamları <laughs> partnerinize göre seçin.
Onu
Nirvana olabilir. Şey var. E, zero. Okey zero.
zero.
Tabii yokmuş gibi hisset. Ama yalan yani. Sonuçta orada bir plastik var.
Tabii canım tabii. İşte siz o plastiği artık yokmuş derecesine getirin.
Plastik var. Yokmuş da adam yapmış onu.
Ayarlayın kendinize göre.
sıfır bir mikron. O kadar ince. Ama var yani.
Tabii. Ufaklıklara iyi davranın.
<laughs> İyi davranın.
İyi davranın abi. Herkes iyi davransın yani.
Birbirinizi sevin. Bol bol sevişin yani. Bugünün teması sevişmek.
Sevişmek.
Konumuz sevişmek idi. <laughs>
En son ne zaman biriyle seviştin?
Uzun zaman oldu.
Uzun zaman oldu.
Uzun zaman oldu.
Ne hissediyorsun şu an?
Şu an çok iyiyim ya.
Bir sevişme duygu içinde bir sevişmek var mı?
Ama ben şey, ben oruç gibi düşün yani benimki. Ben bir sevişme orucu içerisindeyim.
Anladım, anladım.
Ya aslında kendim bunu isteyerek yapmıyorum yani. Bir, bir şeyler yaşadım ya bir... Hmm. <laughs> Şey oldu ya yani. Sonuçta sevdiğim bir kadından ayrı kaldım yani. Sonra şeydim yani ben, tamam mı? Free. Sevdiğim bir kadın vardı ama böyle sürekli takılıyordum. Sürekli biliyorum zaten yani.
Evet.
Sürekli takılan bir adamım ben normalde.
Evet.
Ama son ilişkimden sonra dedim ki aa, ben bu sefer dedim artık istemiyorum yani.
Bir dur yani.
Ben artık bir aşk arıyorum. Tekrardan bir aşk bulmam lazım benim.
Ki insanın aşka da ihtiyacı var.
Artık ol-, evet, olaya sevişmek olarak bakmıyorum yani. O yüzden de kendimi kapattım ha. Tanışacağım bir kadınla da kendime pay biçtim yani. Konuşacağım, onunla arkadaş olacağım.
Gezeceğim, tozacağım. altı ay seks yok. Net.
Sevgilin olduktan sonra.
Yok abi. Önce arkadaş olacağım. Vallahi bak önce dost olacağım onunla. Onunla çok iyi anlaşacağım.
Mantıklı, çok da mantıklı.
Abi yaşımız geliyor ya. Vallahi yaşımız artık böyle vurkaç yok yani.
Tabii.
Ben vur, vurkaç istemiyorum yani. Düzenli. Ondan sinemaya gidebileceğim.
Sağlıklı.
Anladın mı? Tiyatroya gidebileceğim. Bowling oynayabileceğim.
Evet.
Ne bileyim kamp yapabileceğim. Hani böyle aktivitelerin beraber.
Faaliyet, faaliyetlere beraber katılım yapmanız yani.
Evet onunla bir faaliyet ya. Böyle tek faaliyetin sevişmek olmaması lazım artık.
E, tabii yani sadece seviştiğin zaman o kişi gelmemesi lazım.
Tamam.
Nasıl arkadaşlarına gidip bir yerlerde takılıyorsan o kişiyle de takılman lazım.
Aynen. Takıl, onunla takılman lazım. Onun da arkadaşlarının arkadaş olması lazım.
Evet.
Yani böyle bir denklem olması lazım.
Evet.
Ben de hep şeydi. Tanışırım, sevişirim.
Bitti.
Bir daha tanışırım, bir daha sevişirim yani. Sevişirim, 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 sevişirim.
Evet. Ya aslında bu eğlenceli olan taraftı. Kafa rahat, kafan rahat.
Tabii.
Dırdır mırmırı yok. Direkt e, ayrılmanın sebebi de dırdır etmesi şimdi. Kız da bak mesela geçen videoda anlatmıştı. Kız anlık yaşamıyor. Erkeğin anlık hevesi söndükten, söndükten sonra bitiyor artık onun yani başka bir, bir şey dediğin gibi aktivite yapmak istemiyor. Ama kız başka bir şeyler aranıyor. Başka bir şeyler istiyor. Haklı olarak.
O da haklı. Herkes haklı kendince ya.
Tabii.
Ben de haklıyım kendimce. Bu da haklı, o da haklı, o da haklı yani.
Herkese sen de haklısın.
Herkese. Sen de haklısın yani.
Sen de haklısın.
Yapacak bir şey yok. Geceleri uyutmayan şeyler.
Geceleri seni ne uyutmaz? Ama uyutmaz dediğin hani iki üçe kadar işte uyku tutmadı sonra uyudum değil. Gece boyunca aklında takılıp da uyutmayan şeyler. Ya öyle bir şey benim yok ama olsa tatlı olabilirdi yani. <laughs>
Tatlı olmazdı canım. İnsan hiç yatakta şey olmadım böyle.
Ne bileyim ama öyle.
Aa, amına koyayım artık uyumak istiyorum ya.
<laughs> Biteyim ya.
Çık git amına koyayım aklımdan da uyuyayım ya.
Tabii tabii tabii. Evet. Evet.
Uyuyayım o çok kötü işte.
Kötü.
Onu yaşıyorum. Ha dün işte sen oturuyorsun balkonda. İki buçuk saat sonra geldim ama bir sigara yaktım oturdum böyle aptal gibi gittim tekrar yattım.
Biraz şey. <laughs>
Yine bir buçuk saatte yatağın içinde ben öyle döndüm.
Uyuyamadın mı?
Ya uyudum da altı buçuk saat sonra ya. <laughs> Yattı anladın mı?
<laughs>
Yatağın içinde.
Uyutmayan şeyler tam uyutmuyor.
Evet uyutmayan şeyler uyutmaz abi.
Mesela benim bir sağlık diyeyim buna işte. İşeyemiyordum.
<laughs>
<laughs> İşeyemiyordum. Uyuyamıyordum yani. Uyuyamıyordum. Tuvalette saatlerce geçirdim.
Aa, evet, ya.
İşte geçen gün gittim geldim. Saatlerce işeyemiyordum. Bu beni geceleri uyutmayan bir şey. Bu biraz sağlık ama
Benim vallahi sağlıksal bir problemim yok yani. Şey olarak dipçik gibiyim.
o maşallah, o maşallah.
Ama psikolojik olarak, mental olarak bitik bir adamım.
Şu an bitik bir durumda mısın?
Ya genel olarak iyiyim de bir, bir, bir tane konum var yani. Bir tane bir tane şey
Ama o büyük bir konu yani.
büyük bir konu da onun dışında hiçbir şeyim yok ama. Yani hayatta işim çok güzel gidiyor. Bak buraya bir şeyler üretiyoruz. Bunu yapmaktan zevk, zevk alıyoruz.
Her şey son derece güzel gibi.
Her şey son derece güzel yani. Güzel bir hayat yaşıyorum. Bir şeyim eksik değil. Daha fazla kazanmak için çabalıyorum yani. Bu çabalamak da bana haz veriyor.
Tabii. Haz veriyor sana.
Yani işimde olsun, burada olsun, normal hayatımda olsun.
E tabi derssiz de olmaz yani. Yani şimdi mesela okuduğum bir kitap var. Varoluşçu Psikoanaliz diye. Orada mesela söylüyor. Yani ölüm diye bir şey olmasa diyor. Yani o ölümün korkusu insanlar diyor hayattan bu kadar zevk alamaz.
Bak mesela.
Yani bir şeyler yaşanacak ki hani kötü duygular içinde yani mutsuzluk olacak ki mutluluğun anlamı çıksın, anladın mı? Hüzün olacak ki yine mutlu olmak ne demek anlayabileyim yani. Sadece mutlu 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 mutlu.
Kitaptaki o sözde bir nevi bunu yansıtıyor yani.
E tabii bunu yansıtıyor yani. Şimdi adam mesela araştırma yapıyorlar. Adam e, intihar edenlerin yani yüz kişi mi artık iki yüz kişi mi tam hatırlamıyorum. İntihar edenlerin mesela yüzde altmışı yüzde yetmişi kurtulanları şöyle anlatayım. İntihar eden insanların sonra kurtulanları buluyorlar. Tamam mı? Bunlarla oturup işte sohbet ediyorlar vesaire, böyle bir deney. Bunların yüzde altmışı yüzde yetmişi diyor ki biz ölmediğimiz anda diyor tekrardan yeni bir biz olarak doğduk.
He, farklı bir kişilik oluyor.
Farklı bir kişilik olarak diyor tekrardan geldik. Hayat artık diyor hayattan daha fazla haz almaya, anın tadını çıkarmaya. Yani hep şey olarak yaşıyoruz ya. İşte yarın şunu yapacağım daha da ileriye gidecek ya da şu olacak, bu olacak. İşte şuyum olsun, arabam olsun, evim olsun, daha mutlu olacağım, daha mutlu olacağım ama aslında işte o değil yani.
Planlama, hedefleme.
O kişiler onu anlamış sonradan. Şu an mutluyum, şu an yapıyorum. Şu an hüzünlüyüm çünkü üzgün olmam gerekiyor. Ama şu an mutluyum çünkü mutlu olmam gerekiyor.
Bunları tadıyorlar yani.
Tabii bunu tatma, aslında bunu tatma yani üzülmekten de zevk almak lazım. Mutlu olmaktan da zevk almak lazım.
E, tabii.
Yani sadece mutlu olayım kafasında gidersen mutlu olmanın imkanı yok yani.
Olmaz.
Olamaz.
Sürekli iyi olamazsın yani. Asla olamazsın.
Olamaz. Sürekli iyi olursan ondan da artık zevk almaya başlayacaksın ki zaten insan kendisi şey türetmeye başlıyor.
Sıkıntı.
Tabii bir şekilde bir yerden bir sıkıntı üretiyor. Çünkü her şey çok iyi gittiği zaman o da bir hata. Yani insan diyor ki ya bir şey olması lazım ya, bir problem yaratıyor.
E, tabii ki yani. Bir şeyin çözümünü bulmamız lazım artık.
E tabii canım şimdi e, fakir insan mesela parasızlıktan dert yanar. Ama çok zengin insanların da dertleri var yani. Şimdi onların tamamen dertsiz olması lazım ama öyle bir durum yok yani.
Tabii ki.
Zengin olan insanların da bir problemi. Yani demek ki tek dert para değil.
Değil. Buradan bunu anlayabiliriz.
Onun da başka bir problemi var. A kişisinin farklı problemi. Yani herkes kendine bir problem üretiyor yani hayat boyunca. Sürekli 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 sürekli.
Evet.
Problemsiz olmaz yani.
Problemsiz olmaz.
Çünkü hayatın tadı çıksın.
Tabii. Evet arkadaşlar, Talklayan T V bugünlük <laughs> sona erdi. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, konuşmamızı istediğiniz konuları bizlere yorum atmayı, Instagram olarak mesaj atmayı ve mail olarak da atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin.
<laughs> Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Veriyorum üzgünlükle.
Ver.
Outro.